Class'larımız üzerinde taşıyacağımız bazı verileri konuşma diline yakın bir şekilde ifade etmek isteyebiliriz bazı durumlarda. Numaralandırma ismini verdiğimiz enumeration'ın karşılığı olan enum tipini burada inceleyeceğiz. Ne demek oluyor tam olarak bu? Örneğin ayakkabı nesnesi üzerine, ayakkabı class'ı üzerine konuşacak olursak bu ayakkabının bir türü vardır. Örneğin spor ayakkabı, kösele ayakkabı, atıyorum sandalet şeklinde bir liste olarak bazı verileri ifade edebiliyorsak eğer bunları bu liste üzerinden taşıyabiliriz. Bu liste üzerinden tanımlama yaparak taşıyabiliriz bu datayı. Şimdi bunun için bir enum ekleyeceğim. Yeni bir dosya ekliyorum bunun için. Add class diyerek eklemeyi gerçekleştirebiliriz. Ayakkabı tipi olsun ismi. Burada enum tanımlaması gerçekleştireceğiz. O yüzden enum keyword'ünü kullanıyorum. Spor diyebilirim. Ondan sonra kundura diyebilirim. Sandalet. Bu kadarı yeterli. 3 tane tip burada belirtelim. Burada yeni bir tip tanımlamış olduk. Ayakkabı tipi şeklinde. Ayakkabı nesnesine de gidip burada public ayakkabı tipi tipi şeklinde bir property yerleştirebilirim. Ve dışarıdan erişmek istediğimde burada öncelikle şu console writeLine'ları kapatayım ki output'umuz biraz düzenli gözüksün. Çünkü bolca data ekranda yazsın istemiyoruz.
En alttan devam edebilirim. Elimde sadece ayakkabı bir nesnesi var. Ayakkabı bir nokta tipi dediğimde burada ayakkabı tipi nokta ne olduğunu belirtebilirim. Örneğin bu ayakkabı için kundura diyorum. Mesela bir ayakkabım daha olsaydı ayakkabı 2 içinde tipine ayakkabı tipi nokta spor diyebilirdim. Burada gördüğünüz gibi konuşma diline yakın, daha anlaşılabilir şekilde veriyi tutmuş olduk. Veriyi daha bir anlamlandırdık aslında bu noktada. Console WriteLine ayakkabı bir nokta tipi ve 2 içinde aynısını yaptığım zaman ekranda kundura ve spor yazısını göreceğiz. Bu şekilde daha düzenli bir sınıf yapısı kurgulamış oluyoruz.